Bana gelen birkaç soru. L.p.g sistemi takıldığında alttaki borular ne kadar güvenli? Bununla ilgili önemli bilgi vereceğim arkadaşlar. Lütfen dinleyelim. L.p.g sistemi taktığımızda biliyorsunuz arka tarafa L.p.g tankını monte ediyoruz. O L.p.g tankından ön sisteme, yani motor kısmına giden şu borular alttan geçiyor. Aracın içinden geçmiyor. Alttan geçtiği zaman bu ne kadar güvenli? Bu boruları hangi borular kullanmamız daha sağlıklı olur? Onları açıklayayım. Eskiden alüminyum borular vardı. Bakır borular vardı. Alüminyum boruları hiç tavsiye etmem. Çok esnek, dandik ve çabuk gaz kaçağı yapabiliyor. Bakır borular onlardan daha iyi ama bakır boruyu şöyle esnek bir yere siz monte ettiğinizde, örneğin bir tampona siz dolum ağzını bağladığınızda her L.p.g dolum esnasında o L.p.g tabancasını tak çıkar yaptığı zaman tampon esniyor. Esnediği zaman bunlar da esnemeye gelmez bakır borular. Gaz sızıntısı yapabiliyor zamanla. Onun haricinde uzun vadede bunlar metal olduğu için zamanla içeriden demir döküntüsü oluyor. Kromlaşma olabiliyor ve içinde birikim oluyor. Bu birikim daha sonra filtreye doğru gidiyor, bir yerleri tıkatabiliyor. Bu böyle. Uzun vadede olan bir şey. En sağlıklısı şu anda hangi boru? Termoplast. Termoplastik boru. Hem çok esnek, hem uzun ömürlü, plastik çürümez, bir şey yapmaz. Hem de gaz kaçağı kesinlikle olmuyor. Başlıkları çok sağlam. Bunlar 3 katmandan oluşuyor. Şöyle beyaz katman var. Sert plastik bunlar. Şu ip katmanı var. Ve şu siyah katman. 3 katmandan oluşuyor. Biz borular bu şekilde döşüyoruz. Döşenmesi gereken yer neresi? Şöyle egzozun yanında olmaması gerekiyor. Bu muayeneden de geçmez ve yanlış bir şey. Bunlar fren boruları. Bu fren borularla beraber çekmişiz. Aynı şekilde şöyle benzin borularıyla beraber de çekilebilir. Biz beyni sol tarafa taktığımız için sol taraftan boruyu böyle devam ettirmişiz. Kısa aralıklarla kelepçelemişiz. Buraya egzoz kısmına geldiğimizde egzozun muhafazası var. Muhafazanın üzerinden geliyor şu tarafa. Şurada havalandırma bacası var. Şurada.
O havalandırma bacasından boru depoya doğru gidiyor. Bu boru koparsa ne olur? Koparsa hiçbir şey olmaz. Sistem tamamen güvenli. L.p.g şamandıranın üzerinde, tankın üzerindeki şamandıra kesicili olduğu için bu boru kopsa bile şamandıra direkt gazı kesiyor. Velhasıl günümüzde şu anda en güvenli, en tavsiye edilebilir boru termoplastik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Lütfen bilmeyenler için de videoyu paylaşın. Kendinize iyi bakın.